Vay be. Demek öyle ha. İyi haber.
Aa, bu ses de ne böyle? Baba! Baba!
Ah, abi!
Baba! Çok korktum, çok korktum baba. Baba çok korktum.
Tamam, tamam yavrum, tamam. Sakin ol, sakin ol. Evet, ben de duydum.
Çok kötü bir şey patladı baba.
Ben, ben de duydum. Gel bakalım, gel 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 dışarı, dışarı.
Neden her yerden su akıyor baba?
Dur bebeğim. Neler oluyor ya? Hah. Aa, kızım bak bizim su depomuz patlamış. Bence o yüzden... Hey! Chelsea, bu bizim için bir işaret olabilir biliyor musun?
Çok korktum baba. Ne işareti? Tir tir titriyorum.
Hayır. Chelsea yavrum bak bence bu su, bu havuz senin deniz kızı olman için doldu. Evet gel, gel üstümüzü değiştirelim gel tatlım.
Deniz kızı mı?
Evet canım. Of, tam tahmin ettiğim gibi depo patlamış. Giyindin mi canım?
Evet baba, gel beni al, yürüyemiyorum.
Ah, oo, çok güzel olmuşsun. Peki bu şekilde kaydıraktan kaymak ister misin?
Olur.
<laughs> Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç.
Yuhuu.
Canım ya çok korktu. Of canım ya ne kadar da korkmuş, şimdi biraz olsun rahatladı.
Baba sen de gel.
Tamam tamam geliyorum.
<laughs> Çok güzel. Hop hop, ılık su biliyor musun, sıcacık. Hop hop. Ay, bankada ne kadar çok sıra bekledim. Evde de bir sürü işim var zaten de. E, bu su nereden gelmiş buraya? Ay ay. Ay ne oluyor? Ay su içeriden geliyor. İnanamıyorum, her yer su içinde ve çatıdan hala su damlıyor. Ken!
Ee, buradayız Barbie.
Ken? Ne oldu burada? İnanamıyorum, her yer su içinde Ken. Sen burada keyif mi yapıyorsun?
Ee, Barbie'cim bir şey yok, sorun yok. Sadece depo patladı değil mi kızım? <laughs>
Evet anne. Tamam da canım, depo patladıysa tamirciyi çağırırsın, yaptırırsın. Ev su içinde kalmış, farkında mısın? Çürüyeceğiz.
Ee, ama az önce Chelsea çok korktu ama bu bir işaretmiş değil mi canım kızım?
Evet anne, deniz kızı olmam için.
<laughs>
<sighs> Anladım. Ken, inanamıyorum.
Barbie çocuğun yanında büyütmeyeyim diye zaten yaptım. Çocuk yeterince korktu. Depo bomba gibi patladı.
E, tamam da tamirciyi arasaydın, ondan sonra ilgilenseydin ya. Her yer sırılsıklam, şu hale bak.
Zaman mı buldum sanki? Önce çocuğu sakinleştirdim. Şimdi onu arayacağım.
Tamam, Chelsea'yi alıp gidiyorsun. Ben de bu evin çaresine bakıyorum, tamam mı?
Tamam. Canım kızım.
Ayşe'yi arayayım. İnanamıyorum bu olanlara, inanamıyorum. Her şey, her şey sırılsıklam. Oh, gitar tabii ki de artık bozuldu muhtemelen. Yorganlar, halılar, of, of.
Şu suyu şöyle. Of of of. Barbie aradın hemen geldim. Oh, ne olmuş bu eve? Göl olmuş burası.
Ayşe yardım et, depo patlamış. Evde hiç kuru bir şey yok.
Tamam tamam. Ee, hemen çek pasta ya da paspasla suları ittirelim de. Ayşe havlu verir misin? Buraya bir havlu koyalım. Tabii al. Üf. Havlular suyu güzelce emsin.
Evet. Ay, geldim işte. Oo, geçmiş olsun.
Teşekkürler Barbie tamirci geldi.
Depoya ben hemen bakıyorum. Aa, güzel güzel. Neyse ki vanayı kapatmışsınız ama yine de içerisinde çok az su kalmış. Onu da boşaltalım. Evet. Şöyle.
Barbie bu halıları ben böyle asıyorum. Kurusunlar güneşte, tamam mı? Sonra yıkamaya verirsin artık. Öf, şöyle şuraları da suyun emzire, emdirelim şöyle.
Deponun tamiri için şurayı tekrar birleştirelim. Ve buraya lehim yapalım.
Of of, şu hale bak. Umarım ev çürümez. Ayşe teşekkür ederim. Rica ederim Barbie. Islak bir yer kalmadı. Ee, havlularla suyu da çektirdik. Ama bu evi komple bütün eşyaları yıkatman gerekiyor. Onu halledeceğiz artık bir şekilde. Bu depo niye patladı hiç anlamadım ben. Yapıyor musunuz acaba?
Yapıyorum hanımefendi. Lehim makinesini hazırladım. Yani kaynak. Bunu yapmadan önce mutlaka gözlerimi ve ellerimi korumalıyım. Evet, bakalım çalışıyor mu? Evet, akım var, tamamdır. Hı? Tamamdır. Kaynağı bitirdik. Şimdi bakalım depo sızdırıyor mu sızdırmıyor mu? Onun için vanayı açıp kontrol edeceğiz. Evet, su dolmaya başladı. Güzel, herhangi bir sızıntı ya da damlama yok. Tamamdır, o zaman bu depoyu ben tamir etmiş oldum. E, hanımefendi.
Oldu mu? Bitti mi?
Evet evet tamir ettim. E, şimdilik herhangi bir sızdırma yok ama yine de daha sonra yenisiyle değiştirseniz iyi olur.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun tekrar.
İyi günler. Of, neyse ki bu işi de hallettik. Evet, kaskımı taktım. Şimdi gidebilirim.
Ay, ay ne oluyor ki bu? Ay, neden yavaşladı bu motor? Aa, ne oldu şimdi? Neden durdum ben? Hadi. Aa, motor gaz yemiyor. Hay aksi, ne yapacağım şimdi? Yolda kaldım. Ne? Güzel. Alışverişimi yaptım. Şimdi arabaya binme zamanı. Evet. Of, ne yapacağım ben şimdi ya? Yoldan da kimse geçmiyor. Aa, Barbie? Ne oldu? Dur. Dur dur. Seni duymuyorum. Geri gelemiyorum. Sorun ne? Ay Ayşe, tanıdık birileri. Ayşe yolda kaldım, yolda kaldım. Motorum bozuldu. Ayşe'cim ya, benim motoru senin arabaya yükleyip tamirhaneye çeksek olur mu? Şöyle arabaya yükleyemeyiz Barbie ama istiyorsan çekebilirim. Ha. Öyle yapalım. Sen de direksiyona otur çünkü beni kontrol etmesi gerekecek.
Tamam, öyle yapalım, olur. Bir şekilde oraya gitmesi lazım da.
İşte kurtarma halatı. Şimdi bu halatları önce arabaya bir bağlamam gerekiyor. <clears throat> Bunu buraya. Bunu da buraya. Tamam. Bunu da şöyle motora geçireceğiz. Barbie sen bin bakalım. Hazır mısın? Gidiyoruz. Ay biraz korkuyorum ama hazırım hazırım. Ay ay ah, biraz yavaş. Barbie.
Oo, oo hanımlar durun yardım edeyim size.
Oh, çok yorulduk.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Arkadaşımın motoru bozulmuş, yolda kalmış da. O yüzden ittirerek getirdik.
Tamam tamam hemen bakarım.
Ayşe'cim sana çok teşekkür ederim. Yani sen olmasan gerçekten buraya nasıl gelirdim bilmiyorum. Çok sağ ol. Rica ederim Barbie. Geçmiş olsun. Size de kolay gelsin. Ben artık gideyim.
Teşekkürler. E, hanımefendi siz şöyle oturun isterseniz bir dinlenin. Ben de motoruna var ona bakayım.
Ay, teşekkür ederim.
Şöyle buyurun.
Ay. Uh. Çalışıyor. Çalışmasında problem yok. Sabah her şey normaldi.
Aa, gaz kolunuz boşa dönüyor.
Evet, gaz veriyorum veriyorum. Gitmiyor zaten, anlamadım.
Bir bak bir saniye.
Evet hanımefendi, sorunu buldum. Gaz teliniz kopmuş. Değiştirilmesi gerek.
Tamam tamam değiştirin. Ne gerekiyorsa yapın lütfen.
Evet. Şimdi bu gaz telinin bir ucunu tutturacağımız yerden kaçmaması için biraz kalınlaştıralım. Hı hı. Şöyle bir düğüm. Evet. Şimdi burayı tekrar sıkıştıralım. Gaz pedalımızı öne aldım ve bunu sıkıştırıyorum. Evet. Tekrar bu teli motorumuzun içinden motoru hızlandıran o ana pime doğru bağlıyorum. Şimdi tekrar deneyelim. Gaz verdiğimizde motorun gitmemesi için ayak üstüne kaldıralım. Arka teker boşta kalsın. Şimdi çalıştırıp gaz verelim. Evet. <laughs> Harika. İşte motorunuz hazır. Geçmiş olsun.
Ay bu kadar basit miydi?
Evet, bazen bu kadar küçük şeyler büyük sorunlara sebep olabiliyor.
Çok teşekkür ederim.
İyi yolculuklar. Dikkatli sürün. <laughs> Hoşça kalın.